Arkadaşlar merhaba, KriptoNit kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iCrypex'in yeni airdrop'undan bahsedeceğim. Airdrop 28 Temmuz tarihine başlamış ve 50.000 üyeyle sınırlı bir airdrop. Bitiş tarihi çok uzak ama yapılması gerekenler çok basit olduğu için muhtemelen bu sayı hemen tükenecek. O yüzden hızlı davranın. Alacağınız ödüllerde yapan kişi, yani kimlik doğrulamasını tamamlayan kişi 30 TL. Bu kişinin bir referansı olursa referansından 20 TL. Referansının referansı olursa ondan 10 TL. Bu şekilde gidiyor ve bir kişiden siz referans ödülü olarak 65 TL'ye kadar kazanabiliyorsunuz. Kendi hesabınıza da direkt 30 TL yatıyor. Yapmanız gereken kimlik doğrulaması ise sadece TC kimlik numarası, doğum tarihi, telefon numarası ve e-posta bilgileri. Bunların doğru olması lazım. Bunları tamamladıktan sonra ödül hesabınıza hemen yansıyor. Yapmanız gereken başka bir şey yok. Dediğim gibi 50.000 kişiyle sınırlı ve 2 gün önce başlamış. O yüzden olabildiğince hızlı olun. Ayrıca bu video ve kanalımızdaki bütün videolar ödüllü videodur. Kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum yapan bir arkadaşımıza 25 TRX ödül vereceğiz. Çekiliş sonuçlarını açıklamalar kısmına bıraktığımız Telegram kanalımızdan öğrenebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.